Herkese merhaba arkadaşlar. Ada. Merhaba arkadaşlar. Ada nasılsın? İyiyim abi sen? Uzun zamandır video atmıyorduk arkadaşlar. Şimdi benim abonelerim çok düştü arkadaşlar. O yüzden artık her gün de hiç her gün video atacağım arkadaşlar. Neyse. Ben kendime bir kanka buldum arkadaşlar. Onunla bir gün geçireceğim. Ha. Tamam, şu an sahilin oraya gidiyoruz. Sahilin orada buluşacaktık adacığım. Abi ya ama ne alaka şimdi? Ad adacığım çok alaka. Kendime kanka buldum. Hemen gidelim. Heh, bak orada. Selam.
Selam canım kankam, nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim.
Ya seni çok özledim canım kankam.
Ben de seni.
Ne yapalım benim canım kankam? <laughs>
Bilmem, istediğimizi yapalım.
Tamam. Sen, seni Ada'yla tanıştırayım. Ada merhaba de. Merhaba.
Nasılsın Adoş?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Sen ne kadar tatlı bir kelebeksin ya, yerim seni.
Ya teşekkür ederim. Senin de, sen de çok güzelsin.
Teşekkürler, bak burada benim Volt kankam var, onunla tanışın.
<laughs> Em, merhaba Volts kanka.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Em, sahibini seviyor musun?
Çok seviyorum hem de.
Tamam, ne yapalım? Derincim.
Bilmem. İstediğimizi yapalım.
Crazy Run.
Saklambaç oynayalım mı?
Tamam.
Ebe olurum ben eğer istersen.
Emin, emin misin?
Eminim.
Bir dakika. Neyse ben şimdi saklanıyorum.
Tamam, ben o zaman şurada sayıyorum.
Tamam. Arkadaşlar.
Hemen şuradaki robotun orada.
Tamam.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Sağ solum sobe, saklanmayan ebe.
<laughs> Abi sen nereye saklandın? E, Ada sen neredesin? Abi ağacın oradayım. Hani? Neredesin Ada? Heh. Tamam.
Tamam Ada. Dur. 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 Saklanalım. Dur. Ya abi beni alsana. Tamam gel gerizekalı. Heh. Dur bakayım nerede? Nerede Ada? Sen göre... Ananı. Aa, burada. Ada ne yapacağız? Bilmiyorum abi ya. Allah. Puh.
Gördüm.
Sobeleyeceğim. <laughs>
Biraz zor olur.
Koş, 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 koş.
Bekliyorum, istersen sobele.
Aa. Sobe.
Evet.
Ya.
Tamam ben sayarım, sıkıntı yok ya bana.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Burada gör.
Sağ solum sobe saklanmayan ebe.
Abo.
Hiç görmedim biliyor musun? Hiç.
Ya.
Hiç. Hiç. Ebele, ebele, ebele bir şey olmaz.
Dur anne. Dur. Koş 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 koş. Ah. Sobe.
Tamam. Tamam. Şimdi bir tane oyun var biliyor musun? Birbirimizi kovalayacağız.
Ne? Tamam. Ebelemece herhalde.
Evet. Unutmuşsun. Neyse oynayalım.
Bir dakika.
Tamam.
O elindeki ne? Ay.
Elimde mi?
Evet.
Elimdeki uçurtma. Bir yer uçuyoruz diye.
He tamam. <laughs> Neyse.
Başlayalım mı?
Evet başlayalım. Ada gel.
Tamam. Başlıyorum.
Başla. Koş, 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 koş. Arkadaşlar kaçmam gerekiyor. Ay bu beni öldürmeye mi çalışıyor? Ben... Am... Dur, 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 hayır.
Tamam durdum.
Abi beni çok. Hayır, tutmayacağım. Vallahi bütün geleceğimin nedeni sensin Ada, gel. Ada geliyor mu? Gel, birazcık uzaklaştık Ada. Merak etme. Abi neyse uzaklaşmak ya. Şu şu şuşayım ya. Ada kaç.
Şu an dibine gireceğim.
Anneni yedim. Koş koş. Aa! Dur dur dur. Kaç! Aa! Uçsana gerizekalı.
Ya bu da hile.
Tamamdır ya. Ay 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 ay.
Ya yoruldum, biraz saklambaç mı oynasak?
Tamam.
Tamam. Ben ebe olurum, nereye sayayım?
Fark etmez, istediğin yere say.
Tamam. O zaman şu yuvarlağı sayıyorum.
Tamam.
yirmiye kadar yine.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz buçuk, on dokuz buçuk çeyrek, yirmi, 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 yirmi.
Biraz saniye alabilir miyim? Abi ya!
Sağ solum sobe, saklanmayan ebe.
Saklandım. Saklandım. Abi ben neredeyim? Sen şurada ağacın oradasın. Abi ay be. Gel. Gelsene geri zekalı. Alamıyorum seni kucağıma. Heh. Derin.
Gel, gel, gel.
Allah! Abi ya! Ne be? Kucak. Dur, dur.
Gel.
Abiye sana bir şey diyeceğim. Ne oldu Ada? Abi ya! Ne be? Dur bir uzak yaşayayım be.
Gel.
Ne Ada? Söyle. K U Y E. O ne lan? Kuye. Ne ku tamam tamam. Ay kaç. Abi çabuk. Anneni yedim. Ah, tamam birazcık uzaklaştık Ada. Abi kaç ya. Ne diyorsun ya? Tamam. Şuraya. Ha, robotun oraları arıyor. Allah'tan bilmiyor ki kuledeyiz. Gel Ada gidelim. Abi sen maymışsın. Aa. Ay dur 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 dur. Derin duydun mu?
Derin, duydun mu?
Yo.
Tamam, iyi. Ada neredesin? Abi ya senin ne be? Geliyorum ben. Neredesin? Gel Ada. Ada dur. Yanıma gel dur. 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 Heh.
Ada, Ada. Sen gördün mü? E, ay. Sen gördün mü kankamı benim?
Yo. Kuyede. Allah senin belanı ya Ada.
Tamam. Ay. Aha.
Ada sen neredesin bu arada? Sana ne abi ya? Uf, neyse. Aa!
Ada.
Aa! Aa! Yedin. Aa! Ada gel. Gel Ada. Heh, gel Ada. Gel. Abi şişeyim ben. Ben ne, ben ne yapabilirim? Burada kız öldürmeye çalışıyor bize. Abi ya. Ada. Aa, abi ya. Gel gerizekalı. Ada yan yana geçiyorsunuz. Anneni, annen. Ada gel. P K X D yazısı. Abi ya eğer beni yanına almazsan ömür boyu seni uğursuzluklar bulsun amin. Ada bir sus ya.
Gel, gel, gel.
Ay.
Gel, gel.
Dur.
Gel.
Dur. Ay kaç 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 kaç.
Gel. Kötü. Gel.
Ada. Aa! Da dur.
Gel.
Dur. Ay, gider misin ya? Ha gidiyor. Ada gelsene geri zekalı. Heh. Tamam Ada. Ay ay. Ay geliyor Ada. Ada.
Gel, gel, gel.
Ay Ada. İyi misin?
Ay at. Bebeğim ne oluyor bebeğim? Elmas defol ya. Sen mal mısın şu an adayı dıtla, dı, cihazla dıtladı kızı. Ne oldu bebeğim, benim ne suçum var? Elmas Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Aday ya öl, öldürdü kız gözümün önünde. Ne oluyor bebeğim? Elmas. Bak her yerim terledi, Allah kahretmesin. Aduş. Ay Elmas şu an anlatamam. Şu an bizi kız öldürmeye çalışıyor. Bebeğim ben niye geldiysem Allah kahretmesin bebeğim, ne yapacağım? Sus Elmas sus gerçekten.
Gel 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 gel.
Dur. Hayır. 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 Hayır ben bunu niye açtıysam pu. Ay. Yapma, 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 sakın yapma. Yapma, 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 yapma. Cihazı yok elinde Elmas. Cihazı yok yes be. Aa! Bebe!
Oh. İki, iki dakika şunlarda bir yapayım da geleyim. İşiniz bitti. Tamam. Artık herkes beni sevecek.
Tekrar söyle.
Ha ha. Bundan sonra artık herkes beni sevecek. Herkes.
Evet arkadaşlar, Derin'e çok teşekkür ederim. Çok güzel bir video oldu, değil mi Derin?
Evet arkadaşlar, gerçekten hepsi kurguydu. Biz artık kankayız.
Evet, biz artık kankayız. Böyle videoların devamını istiyorsanız eğer kanalıma abone olup like atmanı, atarsanız çok sevinirim arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bu arada benim de kanalım var. Belki bir gün ona da video çekeriz.
Evet, görüşürüz.
Bye.